Start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini ortadan atağa kalkan dokuz numaralı Senem Hatun almaya çalışırken hemen yanında üç numaralı Çağlayan Güzel var. Şimdi üç numaralı Çağlayan Güzel öne geçti. Bir boy fark yaptı. İkinciliğe on numaralı Zekoş, üçüncülüğe bir numaralı Bandırma Güzeli girdi. Bir buçuk boy geride dokuz numaralı Senem Hatun dördüncülükte, hemen dışında sekiz numaralı Selcan Hatun var. İki buçuk boy geride. Dışta iki numaralı Bengü Sena, içinde yedi numaralı Neris. Neris'ten iki boy kadar geride dört numaralı Dilafet. Onun dışında beş numaralı Dimitra iki buçuk boy geride. Son sırada da altı numaralı Küçük Dicle sırasıyla Taylar son altı yüz metreye yaklaşıyor. üç numaralı Çağlayan Güzel bir buçuk boy farkla lider. İçeride bir numaralı Bandırma Güzeli, dışında on numaralı Zekoş. Virajı ikinci ve üçüncü döndüler. bir buçuk boy geride ortada sekiz numaralı Selcan Hatun var. Dışarıdan iki numaralı Bengü Sena atağa kalkarken yedi numaralı Neris de iç kulvardan atağa kalkmaya çalışıyor. Dışta da dört numaralı Dilafet var. Onun dışında da beş numaralı Dimitra. üç numaralı Çağlayan Güzel son üç yüz metreye önde girdi. Dışından on numaralı Zekoş. Onun dışından iki numaralı Bengü Sena geliyor. Son iki yüz metreye girildikten sonra en iç kulvarda da dokuz numaralı Senem Hatun var. iki numaralı Bengü Sena öne geçmeye çalışıyor. Yanında Zekoş. İçeride Senem Hatun son elli metre. İçeride Senem Hatun, dışından Bengü Sena. üç safkan fotoyu yakın farklarla geçti. Dışarıda iki numaralı Bengü Sena. İçeride dokuz numaralı Senem Hatun vardı. Ortalarında da on numaralı Zekoş. Hangisinin kazandığına varış hakemleri karar verecek.